Bugün size bir sürprizimiz var. Uzun zamandır aramızda görmediğimiz çok ünlü bir simayla ve yeni hayatıyla tanıştıracağız sizleri. Burası onun evi. Daha yeni yerleştiler. Yeni karısıyla birlikte yeni yerleştiler buraya. Kendisi şu anda merdivende bizi bekliyor. Bakın sürprizimiz Şahin Usta. <laughs> Sevgili Show Talk izleyicileri, dediğim gibi burası gerçekten bir cennet. İçeride bizi birçok sürpriz bekliyor.
Burası da huzur bulduğumuz bir yer,
Evet.
Çilek falan,
evet. Aha.
300 ayrı çiçek çeşidimiz
bahçıvan falan her şey.
Masamız.
var. Hemen ekleyelim.
300 çiçek.
Evet.
Evet.
Çok seviyoruz biz hayvanları gerçekten. Tavşanlarımız var, tavus kuşlarımız var,
Evet.
Tavus kuşu, tavşan, evet.
tavuklarımız var, atlarımız, eşeklerimiz var ki eşekler biliyorsunuz benim için
Atlarımız var.
Ha, siz eşek, evet, siz ilham aldınız hayvan.
gerçekten benim hayatımda, evet benim hayatımda çok önemli bir yer kaplıyor.
Evet, evet. Bir
Güney Afrika'dan gelen ağaçlar var, Yeni Zelanda'dan getirdik. Yani bunlar da türleri evet çok az.
hatta şu ağaç var ya.
Böyle.
Ağacın bir ismi var mı? Mahmut Ali Hasan.
Bu ağacın bir ismi vardı aslında da biz o ismi çok sevmedik. Onu da kullanmıyoruz. Bu da Yeni Zelanda'dan geldi.
Havuzun bir şeklinin bir anlamı var mı acaba sizin için?
Vardı o bize özel, onu <laughs> açıklamayalım.
Evet, onu açıklamayalım isterseniz.
Ha, evet.
<laughs>
<chuckles>
Fantastik
Bizimle ilgili bir şey,
Evet.
galiba biraz.
onu açıklamayalım da.
<chuckles>
Tabii bu suni dere.
Bu yoksa
Biz özel tasarımla yaptırdık bunu. Yine bunu da Amerika'dan bir arkadaş yaptı.
Yine bize ait.
evet.
Şöyle söyleyeyim, burası bizim için bir cennet.
Evet.
Burası bizim aşk yuvamız. En huzur bulduğumuz, eğer yurt dışına çıkmazsak, yani çok sık çıkıyoruz aslında da çıkmadığımız zamanlar Türkiye'de biz buradayız.
Evet.
Ben aslında evcil hayvan olarak, ben hani bir evcil hayvan olacaksa bizim malikanemizde, ben eşek istedim onu. Yani eşek olsun istedim evcil hayvan olarak.
Eşek mi?
Aha, evet. Onda da biz pek uzlaşamadık. Ona da en yakın ponileri seçtik.
Evet.
Yani eşekler benim için gerçekten çok özel hayvanlar.
Evet.
Yani benim hayatımda çok özel yeri olan hayvanlar. Onlara da en yakın dediğim gibi poniler var. O yüzden <laughs> pony aldık.
Dediğim gibi Bubble pek hoşlanmıyor kameralardan, objektiflerden.
Kamera olduğunu anladı yani.
Anlıyor, evet, hissediyor. Öyle çok sezgileri yüksek bir hayvan.
Bubble gerçekten çok akıllı bir hayvan.
Biz onda da Dilek'le biraz tartıştık. Dilek'le onda o konuda da biraz tartıştık.
Adı rengi yok ya.
<laughs> O çok eşek istemediğini söyledi.
Efendim?
Biraz eşeği antipatik buluyor ama sizin de benim hikayesi...
Ya şimdi hani evet.
Canım bir dakika, canım bir dakika, canım bir dakika, canım bir dakika.
Benim ATV, <laughs> ara sıra buna da biniyoruz. Dilek'le arkaya atıyorum, dolaşıyoruz. ATV çok eğlenceli. Bazen <laughs> benim atların şeyleri var, engelleri var. Onların üzerinden de ben bu ATV ile atlıyorum. Öyle çalıştım üzerinde de. Ben biraz daha otantik olsun diye aslında çok, çok değişik tasarımlar sunuldu bize.
Hı hı.
Birçok proje geldi. Aman efendim biz yapalım dediler.
Hı hı.
Amerika'dan geldiler, İtalya'dan, İngiltere'den geldiler. Buranın tasarımını biz yapalım dediler. Ben kendim karar verdim. Biraz daha otantik bir tasarım olsun diye. Öyle çok bir şey yapmak istemiyorum.
Bize ait olmasını istedik.
Evet.
Hı hı.
Bakın bu gördüğünüz tavuklar da dünyanın çok nadir tavuklarından birkaçı. Bunları da dünyada çok az yerde görürsünüz.
Evet, özellikle şu beyaz olan.
Evet. Biz bunun tanesini 100 bin dolara getirdik. Bunun tanesini 100 bin dolara getirdik. 100 bin dolara getirdik. Şu gördüğünüz tavukların 8 tane veterineri var. Bizim maaşlı veterinerlerimiz.
Kaç
Evet.
8 tane.
tavuk var acaba?
Vallahi ben sayısını tam direkt 7 mi?
7 galiba. 7. Hı hı.
7 tane ha.
7 tavuk için 8 veteriner.
Hı hı.
8 tane veterinerimiz var.
Evet.
Onlarla bir Japon bir arkadaşım var da. Ben burası için şey düşündüm. Şu dağı dedim böyle alttan kestireyim. Oraya bir Japonlar deniz yaparız
Hı hı.
Daha kes.
dediler. Ha, oraya bir deniz yaptıracaktım ben.
Evet.
Deniz.
Ha, deniz, bildiğin deniz yaptıracaktım.
Evet, evet.
Yaparız dediler ama biz devletten, belediyeden izin alamadık. Ama işte böyle bürokrasi, bürokrasi böyle Türkiye'de maalesef.
Kesinlikle. Evet.
O yüzden sıkılıyoruz tabii.
Anlayamadılar bizi.
Deniz yaptıralım istedik.
Barbekü partilerimizde falan böyle bir keyifle denize karşı.
Ha. Evet ama Sayın Başbakanımıza ben bu konuyu yine geçen kendisiyle görüştüm.
Göl olmasın sizinki?
Ama özel bir his, evet.
Yok yok, bizimki deniz. Bu Japonlar bulmuşlar bunu.
Evet, evet.
Bu yeni bir sistem yani.
Suni olarak.
Diyorum da her şey gerçekten paradan geçiyor.
Para evet.
Hı hı.
İkimiz ayrı insanlarız. İkimizin de farklı insanlarız. Yani biz biriz aslında ama ayrıyız.
Hı hı.
Herkesin kendi yolu var hayatta. Bu karma felsefesine göre bu böyle bir felsefe. Herkesin kendi yolu var. O yüzden biz buradan hep çıkarken Dilek buradan, ben buradan çıkarım. Dilekçim buyur. Dilekçim.
Teşekkür ederim. Özellikle mesela şu minik sehpa.
Öyle yani.
İnsanın üzerindeki negatif enerjiyi alıyor.
Dünya sonsuz, fikir sonsuz, insan sonsuz anlamında o.
Hı hı.
Evet, böyle güzel bir şey.
Evet
Bunu da yine Amerikalı tasarımcılar yaptılar. Bakın gördüğünüz gibi burada bir çekmecesi var.
burada gene biz
Hı hı.
Ben bazen burada şarkılarımı bile besteleyebiliyorum. Bak böyle
Evet, burası Şahin Bey'in şarkılarını bestelediği yer sevgili Show Talk izleyicileri. Şahin Bey yelken sporuyla da uğraştı, biliniyor fakat biz bu kadar iyi olduğunu bilmiyorduk kendisinin açıkçası. Gerçekten çok başarılı, tebrik ederim.
Bu benim Eşekler şarkısını yazdığım o eşeğin semeri bu.
Evet.
Evet, yani o yüzden burası da benim evin en sevdiğim köşesi. O yüzden en sevdiğim köşesinde saklıyorum. Bu gerçekten benim için çok özel.
Evde görmeyi alışmadığımız enteresan bir durum. İçeride sauna var.
Evet, evimizin saunası.
Sauna var.
Burası da bizim aşkımla çok sevdiğim.
Hı.
Ha? Kızar mı?
Bilmem.
Ben o sırrımı da vereyim de.
Açık.
Şahin Bey bize bir sırrını açıklayacak sevgili Show Talk izleyiciler.
Sezen hani hatırlıyor musunuz? 5 kilo verdi.
Evet.
Burada verdi.
İnanılmaz gerçekten.
Burada. <laughs> O zaman benim bana destek olan, benim arkamda olan, beni gerçekten seven, bana inanan, en önemlisi bu. Benim üretkenliğime, yaratıcılığıma, sanatıma inanan tek insan vardı arkamda. O da benim tatlım bir tanem Dilek.
Evet gerçekten.
Evet, bu konuya da değineyim. Gerçekten korsan olayı da benim de bundan çok dilim yandı.
Kesinlikle.
İşte bak kaç milyonlar diyorsunuz. Bir o kadar da milyonlar korsan satıldı.
Evet.
Maalesef.
Biz geçen yine Sayın Başbakanımıza da görüştük bu konuyu. Ciddi önlemler alınacak.
Buradan korsanlara Şahin Bey diyor ki.
Sizin bu yaptığınız bir emek hırsızlığı. Lütfen bizim emeklerimizi çalmayın. Alnınızın teriyle para kazanın. Bakın işte böyle oluyor. Alın teri böyle kazanılıyor. Gerçek Magazin, Gerçek Haber, Şok TV. Şok TV'de kalın. Şok TV'de kalın. Şok TV'de kalın.